Merhaba sevgili dostlarım. Hepinizi güzellikler bulsun. Sizler için dileğim budur. Güzellikler ve sağlık. En başta bunlar önemli. Bunlar olmayınca hiçbir şey olmuyor. Moralimiz düzgün olmayınca hiçbir şeyin de anlamı kalmıyor. O zaman ne için mücadele ettiğimize daha dikkat edelim ve sevgiyle davranalım. Yanımızda bizi sevenleri kırmadan hareket edelim. Evet, bakalım bugün tarot kartlarım aklımdaki kişiyle ilgili bizi nereye götürecek? Onun için diyemiyorum ki aklımdaki kişi işte hakkımda ne düşünüyor açılımı yapalım diye. Çünkü her defasında değiştiriyor ve farklı bir yöne götürüyor. Bu arada abone olup beni desteklediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Evet, hemen kehanet kağıtlarından çekiyorum. Değer. Değer kağıdımız çıktı. Hemen bunu anlamlandıralım sevgili dostlar. Kendin yerine başkalarına değer vermekten lütfen vazgeç. Alma verme dengesini çok iyi öğrenmen lazım. Kendi öz değerini düşünerek insanlardan uzak dur. Bunun yerine seni anlayan, seven, sana emek veren insanları hayatına dahil etmelisin. Bunu yaptığında hayatındaki blokajların tek tek ortadan kalktığını göreceksin. Bu nedir biliyor musunuz? Geçmiş, geçmişinizde yaşamış olduğunuz sıkıntı ve problemlerin tekrar tekrar gündeme geliyor olması. Partnerinizin de veya aklındaki kişinin de geçmişte yapmış olduğu olayları tekrarlaması anlamında aynı zamanda. Bakın bu çok önemli. Tekrardan aynı sistemde güvenip hareket ettiğiniz zaman yine bakıyorsunuz ki geçmişte çok mu fedakarlık yaptınız? Çok mu borca girdiniz? Borçla mı uğraştınız? Evinizi geçindirmek için mi uğraştınız? Çocuk için mi uğraştınız? Bir de aklımdaki kişiye mi baktınız? Bunların hepsini yaşamış olabilirsiniz. Ama bunların hepsine etken aklımdaki kişi. Sizin hayatınızı belki aşağıya çekti. Artık yukarıya kendiniz çekeceksiniz. Bakın, başkalarından beklemeyin. Kendi hayatınızı kendiniz yukarıya çekeceksiniz. Burada ne diyor kağıt? Kendin yerine başkalarına değer vermekten lütfen vazgeç. Başkalarına değer veriyorsun. Belki farklı bir alışkanlığın var. Bundan da kop diyor.
Tütün olur, başka bir şey olur. Bunu da bırakma zamanı. Yani artık kendine değ- değerini ver, sağlığına değerini ver. Hep aklımdaki kişinin peşine koşturmaktan belki sağlığın bozuluyor. Ya da kendini pasifize hissediyorsun. Ya da ben bu değilim diyorsun. Belki saçını taramak istemiyorsun sabah kalktığında. Bunlar çok önemli sevgili dostlar. Değeri çok farklı farklı yönlere çekebilirim. Burada belki aynaya baktığınızda kendinizi beğenmeyeceksiniz. Ben hep aklımdaki kişi için fedakarlık yaptım. Onun çevresi için, onun ailesi için fedakarlık yaptım. Beni bir kenara atıyorlar. Beni görünmez kılıyorlar. Ne demek bu ya? Bunların birinden birini mutlaka ki beni izliyorsanız yaşıyorsunuz sevgili dostlar. Bunun için artık değişim ve dönüşüm zamanı bizim kendi elimizde. Kendi kendimize başaracağız bunu. Bir başkası değil, üstümüze herhangi sihirli bir değnek gelmeyecek. Hadi bakalım. Tarot kartlarımız bu konuyla ilgili neler söyleyecek? Farklı başladık. Çok farklı başladık. Evet, size güzel şeyler söylüyor aslında aklımdaki kişi. Diyor ki senin için bunu yapacağım. Ne yapacaksa ama yapmıyor. Sadece söylüyor, konuşuyor, konuşuyor. Yani şöyle söyleyeyim, seni seviyorum. Tamam, söyledim. Ben de mesela herkesi çok seviyorum ya. Peki ne yapıyor? Tamam, seni seviyorum. Sevgisini nasıl gösteriyor söylemek dışında? Burada bir yalan dolandırılma kağıdı var. Burada da geleceğinizin konuşmalar üstüne kurulmuş olduğunu, yapılmış herhangi bir eylemin olmamış olduğunu gösteriyor. Veya evlisiniz, eylem yok. Dolandırıldınız. O sistemde hissediyorsunuz kendinizi. Burada bir açık yakalanmış. Yani nedir? Aklımdaki kişiden hiç beklemediğiniz bir hareket, sizi bir şoka uğratacak pozisyon. Bunlar yaşanmış sevgili dostlar. Bir ara aklımdaki kişiyle aranızda sıkıntılar olmuş, kopuşlar olmuş. Ama bir çocuk edasıyla tekrardan sizin yanınıza gelmiş. Belki sizde bir güç var. Çünkü anaç kağıdı çıktı ya, size nasıl bakıyor?
Sığınacak bir liman mısınız? Gerçekten sevdiği misiniz? Yoksa gerçekten sizi ayakta tutmak için çabalayacak bir neden? Bunu mu görüp buna göre mi hareket ediyor? Hangisi daha önemli? Yapıp yapıp sizin yanınıza gelip, batıp batıp sizin yanınıza gelip tekrar sizin yanınızda yukarıya çıkıp sizi batırıp tekrar mı hareket etmek istiyor? Burada aklımdaki kişiyi de aslında çok kötülemek istemiyorum. Yapısı bu. Belki akli dengesinde sıkıntı var. Bu çok önemli. Akli dengesi mantığını kullanamaması, söylediklerini beyninde yapıyor olarak kabul edip hiçbir şekilde hareket etmemesi, hiçbir şey yapmaması. İşte eve bir kıyma aldı veya farklı bir şey aldı. Eve aldım ya, bakıyorum ya eve. Bu tarz mı acaba? Çünkü ortada o kadar e, zıtlık var ki sevgili dostlar. Çocuk edası çocukluğa sığınıyor veya sizin evde, sizin yanınızda sığındığı bir şey var eğer evliyseniz. Ama şu bir gerçek ki gel gitli olan bir aklımdaki kişiyle beraberliğimiz olunca e bizim de aklımız gel git oluyor. Bu sefer kendinizi ifade edemiyorsunuz. Kendinizi ifade etmek için yırtınıyorsunuz. Çünkü bakın dışarıya gittiğinde elinde bir güç olmuş olduğunu düşündüğü için tekrardan geri geliyor. Elindeki güç ne olabilir? Kendisinin ruhsal dengesizliği var zaten. Sizi kendisine ait olarak hissediyor. Sizin de onu bırakmayacak olmuş olduğunuzu biliyor. Size verdiği sözleri tam net olarak uygulamıyor. Çok zor bir beraberlik bu. Ee, onun bir yanlışını veya onda hiç görmemiş olduğunuz başka bir özelliği de görüp bir şöyle şok, şok, şok. Peki ne yapmanız gerekiyor? Evliyseniz zaten takılı kalmışsınız. Onu söyleyeyim. Evliler için söylüyorum burada. Takılı kalmışsınız. Nedeni de yine maddiyat.
Belki çocuğunuz var. Çünkü burada bir çocuk objesi de gözüküyor. Belki çocuğunuz var. Çocuğunuz istemiyor bir şey. Şu an kıpırdayamıyorsunuz. İçinize atıyorsunuz, atıyorsunuz. Çünkü burada bir rahatsızlık, bir sinir sisteminde bozukluk söz konusu. Ve tekrardan yaşayacak olmuş olduğunuz bir şok, hareket, tavır veya haber sizin gene canınızı çok sıkacak. Yani burada şunu gösteriyor. Bu evlilikte çok zor, çok kötü bir evlilik. Nereye gittiği belli olmayan, evlilik bile denilemez. Sizi yok eden bir olayın içerisindesiniz. Çünkü dışarıya karşı da çok iyi bu arada. Dışarıda çok seviliyor. Ve burada siz kötüsünüz, adam sizi idare ediyor şeklinde gösteriyor. Ama yakından tanıyanlar sizin onu nasıl idare etmiş olduğunuzu gayet iyi biliyor. Sizin sırtınızdan nasıl bir şeyler elde etmiş olduğunu göstermiş burada. Ama bekarsanız da bilemedim, devam etmek ister misiniz, kurtulmak mı istersiniz? Vurdum duymaz. Çünkü egosu var burada. Yukarıda bir türlü de ilişkinizde sağlamlığı oturtamıyorsunuz. Onun için en başta kehanet kağıtlarımda değer ver çıkıyor. Burada siz karşınızdakinden yeterli boyutta değer göremiyorsunuz. Evet, çok stresli bir akıştayız. Aklımdaki kişi size diyor ki stres yapma, sakin ol ya diyor. Yani e, benim yaptığım bu olay normal diyor. Size normal gelmeyen bir olay ona normal gelmiş. Veya gelecek, bunu yaşayacaksınız çünkü. Aşırı boyutta düşünme diyor, takıntı yapma diyor. E ama bekar bir bireyseniz zaten siz de ona karşı beklenti içerisindesiniz. Bu beklentinizin gerçekleşmesi için mücadele veriyorsunuz. Duygularında da zaten güvensizlik yaratmış. Değişime doğru hızlı bir şekilde ilerliyorsunuz. Yani bekar bir bireyseniz bu kişiyle sorunlarınız da çözümlenecek. Evli bir bireyseniz de sorunlarınız çözümlenecek sevgili dostlar. O zaman aklımdaki kişiyle ilgili yaşamış olduğumuz problemler bizim kendimizi değersiz hissetmemize neden olmuş. Burada siz yara almışsınız. Aklımdaki kişi size vermiş olduğu yaranın farkında bile değil. Çünkü ego kağıdı çıktığı için, kartı çıktığı için Pek sizi anlayamıyor. Onun için de yapmış olduğu olay normal. Her hangi konuyla ilgili sizi şoklattıysa ya da şoklatmadıysa da beni izliyorsanız bir şok olacaksınız zaten. Aa, bunu da mı yaptın tarzında. Tabii bunu çok örneklendirebilirim. İlla bu aldatma olmak zorunda değil. Farklı olaylar da var. Bu konularla ilgili de şoklanabilirsiniz. Aa, bunu da mı yaptın? Ama o bunun farkında değil. Normal geliyor. Evet. Yaşadığınız sorun her neyse bu çözülecek. Kendinize gereksiz yere yıpratmış olduğunuzu da bir söyleyin. Gerek yok yani üzülmenize, sıkılmanıza, yıpratmanıza. Aklımdaki kişi çünkü bunun farkında değil, sizi ne kadar üzdüğünün farkında değil. Tekrardan gelecek, yalvarıcasına konuşacak. Ayrılık gözükmüyor. Sizde bir güç var, onu söyleyeyim. Burada beni her nereden izliyorsanız. Bu güçten vazgeçme niyetinde değil. Onun için evli bir bireyseniz boşanma söz konusu değil. Bekar bir bireyseniz de evliliğe doğru güzel değişimlere gidiyorsunuz. Ama yaşamış olduğunuz sıkıntı ve problem ve kendinizi değersiz hissetmeniz ileride yine devam edecektir. Adımlarınızı buna göre atın. Hep siz fedakarlık yapmayın. Aklımdaki kişi de biraz sizin için fedakarlık yapsın. Ne dersiniz?